Hiç pes etmeyi düşündüğüm bir an oldu mu? Olmadı. Az önce 2001 yılındaki devalüasyondan bahsettim. Şimdi biz inançlı insanlarız ve rızkın Allah'tan geldiğine inanıyoruz. Bizim cüzi iradeyle çalışmamız lazım. Biz eğer üstümüze düşen vazifeyi düzgün bir şekilde yaparsak aşılamayacak bir problem yok. Sabır ve cesaret lazım. İş hayatına 1996 yılında fakülteyi bitirdikten sonra Çumra'nın Alibeyli kasabasında Büyükbaş kliniği açarak başladım. Tabii öğrencilik yıllarımda hep klinisyen olmak istediğim için askerliği bitirdikten sonra direkt Büyükbaş kliniği açarak bu mesleğe başladım. Babamın esnaf olması sebebiyle de hayalimde hep serbest çalışmak vardı. Dolayısıyla ilk işe böyle başladım. Hayatımda dönüm noktası olarak gördüğüm birçok an var aslında. Baştan başlayacak olursak klinikle başladık. İkincisi evlilik. Çünkü evlilik insanın hayatındaki dönüm noktalarından bir tanesi. Eğer doğru eşi bulamadıysanız, evinizde huzur yoksa iş hayatında başarılı olmanız imkansız. Dolayısıyla buradan sevgili eşim İlham Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Huzurlu bir evliliğimiz var. Huzurlu evliliğin neticesinde de bu iş hayatımıza yansıyor. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Daha sonra hayatımın dönüm noktalarından bir tanesi de 2001 yılında bir devalüasyon yaşadık. Devalüasyon yaşadığımızda tabii dövizle ürün alıyorduk, TL ile satıyorduk. Devalüasyon olduktan sonra borcum ciddi miktarda arttı ama biz borçlarımızı ödemek için elimizden gelen gayreti gösterdik ve o dönemde ilk Azerbaycan'a ihracat bize nasip oldu. Azerbaycan ihracatına başladıktan sonra o devalüasyonun yaralarını çok kısa bir sürede sardık ve işimize devam ettik. 2013 yılında şirketimizi, iki tane şirketimiz vardı bizim Konya'da. Bir tanesi Efor, bir tanesi Çözüm Veterinerlik'ti. Bunları birleştirip Oltek firmasına sattık. Bunun öncesinde 2004 yılında şu anki ortaklarım olan Hasan Hüseyin Komsuoğlu ve Mehmet Uran'la birlikte kurmuştuk Efor şirketini. O da hayatımızın dönüm noktalarından bir tanesi. Yaklaşık 20 yıldır, 21 yıldır ortağız. Elhamdülillah çok şükür sorunsuz bir şekilde ortaklığımız devam ediyor. Diğer dönüm noktalarından bir tanesi de Adana Yumurtalık Serbest Bölge'de yaptığımız fabrika.
O güne kadar hep alsat yapıyorduk. Biz bunun üretim noktasında da bu sektörde olmamız gerektiğini düşünerek fabrikayı kurduk ve şu anda 95 ülkeye, 94-95 ülkeye ihracat yapan bir firmayız. O firmayı kurduğumuz zaman da hayatımızın dönüm noktalarından bir tanesiydi. Kariyerimizin başlangıcında biliyorsunuz serbest veteriner hekimlikte tutunmak için, müşteri edinmek için belli bir zamana ihtiyaç var. Bu benim tecrübeme ve diğer arkadaşların tecrübelerine göre 3 yıl, 4 yıl sürüyor. Bu 3-4 yıl içerisinde sabırlı olmak lazım. Belki kıt kanaat geçinmek lazım. Ama sabırla işinizi düzgün ve kurallara uygun yaparsanız belli bir yere geliyorsunuz ve dolayısıyla ilk dönemlerdeki sabır çok önemli. İşinizi sevmek çok önemli ve ısrarlı bir şekilde mücadele etmek lazım. Hiç pes etmeyi düşündüğüm bir an oldu mu? Olmadı. Az önce 2001 yılındaki devalüasyondan bahsettim. Şimdi biz inançlı insanlarız ve rızkın Allah'tan geldiğine inanıyoruz. Bizim cüzi iradeyle çalışmamız lazım. Biz eğer üstümüze düşen vazifeyi düzgün bir şekilde yaparsak aşılamayacak bir problem yok. Sabır ve cesaret lazım. Ben zaten sürekli kendini motive eden bir insan. Hiçbir zaman umutsuzlukla işim olmaz. Olumsuz senaryolarla da işim olmaz. Tabii olumsuz senaryoları düşünürüm ama hep işin olacağına inanarak hareket ederim ve sonunda başarıya ulaşırız inşallah diye düşünüyorum ve ulaştık da. Kendime rol model olarak seçtiğim, Allah rahmet eylesin, 2011 yılında babam vefat etti. Benim için rol model ilk önce babamdı. Çünkü babam çok çalışkan, zeki ve işini seven bir insandı. Dolayısıyla bizleri de öyle yetiştirdi. Hem iyi bir aile babasıydı. Çok şükür bizi hiçbir şeyden mahrum etmedi. İnşallah Allah da onu cennetinden mahrum etmez. Rol model babamdı ticarette. Daha sonra diğer rol modellerden de bir tanesi de yanında yetiştiğim ve bu mesleği bize sevdiren, bu meslekteki bilgilerimizin çoğunu onun sayesinde öğrendiğimiz Ramazan abi vardı. Ramazan Gürbüz. O da rol modellerden bir tanesiydi. Bu insanları rol model alarak işe başladım. Başarıma katkı sağlayan en büyük kişisel özelliğim inatçı olmam. Bir işi başarmak için azimle ve sabırla çalışırım. Bugüne kadar da yaptığımız işlerin çoğunda başarılı olduk. Tabii ki başarısız olduğumuz işler de oldu ama çoğunluğa baktığımız zaman başarılıydık. Başarısız olmak bizi üzmedi. Daha çok tecrübe kazandık bu işlerden ve yolumuza devam ettik.
Ben hiçbir zaman hiçbir şey için üzülmedim. Keşke bunu böyle yapsaydım, keşke bunu böyle yapsaydım ya da şöyle yapsaydık daha iyi olurdu gibi üzüntüler içine girmedim. Hep geçmişten ders alarak geleceği dizayn etmeye çalıştık. İyi ki eşimle evlenmişim, iyi ki Mehmet ve Hasan Hüseyin'le birlikte bir ortaklık kurmuşuz diyebileceğim bunlar. Çünkü hayatımdaki önemli insanlar, en yakın insanlar bunlar ve bunlarla yolumuza devam ediyoruz. Gelecek hedeflerimizde şu anda zaten mevcutta dünyada bu işi yapan firmalar arasında belli sıradayız. Yani ilk 10'a, ilk 7'ye rahat gireriz bu işi. Tabii buradaki gelecekte güzel işler yapmaktaki hedef para kazanmak değil. Çünkü işinizi doğru yaptığınız zaman para nasıl olsa gelecek. Bizi hayvanların sağlıklı olması, verimlerinin yüksek olması mutlu ediyor. Dolayısıyla biz bunları yaptıktan sonra Türkiye ve dünya genelinde daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Ve planlı, programlı şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi bazen fakülteyi bitiren genç kardeşlerimiz bizi ziyaret ediyor ya da biz bir personel ihtiyacı olduğumuz zaman onlarla mülakatlar yapıyoruz. Benim gençlere tavsiyem şu: bir veteriner hekim hangi sahada çalışabilir? Et süt sektöründe çalışabilir, klinisyen olabilir. Klinisyenin de çeşitleri var. İşte kanatlı çalışabilir, büyükbaş çalışabilir, pet çalışabilir, akademisyen olabilir. Dolayısıyla hedeflerini okulun başında, birinci sınıfta hedeflerini koymaları gerekiyor. Atıyorum ben klinisyen olacağım. Ne klinisyen olacağım? Hangi dalda klinisyen olacağım? Pet kliniği yapacağım. Eğer pet kliniği yapacaksanız fakülte birinci sınıftan itibaren bir pet kliniğinde çalışmaya başlayacaklar. Dolayısıyla fakülte bitinceye kadar kendilerini o alanda yetiştirmeleri gerekiyor, öğrenmeleri gerekiyor. Yani tabiri caizse Osmanlı dönemindeki alaylı yetişme, usta çırak ilişkisiyle yetişmeleri lazım ve fakülteyi bitirdikleri zaman ben bu dalda uzmanım, ben bunları biliyorum diyerek çok kolay iş bulabileceklerini düşünüyorum ve başarılı olacaklarını düşünüyorum. Ama son zamanda gelen öğrencilere bakıyorum, eksiklikler var. Yani bu arkadaşlar sadece diploma için okunmaz. Diploma bir araçtır. Eğer senin bir mesleğin varsa bu mesleği bilmelisin. Dolayısıyla bu işte kendini yetiştirmelisin. Yani birisi sorduğu zaman veteriner hekim, ya işte bizim hayvana kaç kilo yem vermemiz lazım ya da nasıl bir uygulama yapıyorum dediğin zaman cevap vermek lazım. Olay sadece diploma değil, mesleğini sevip bu işi icra etmek için elinden geleni yapmak gerekiyor.
Başarıyı sürdürmek için istikrar gerekiyor. İstikrarlı çalışan herkes neticede bir yere gelir. Ama işte ben bugün bu işi yaptım, yarın başka bir iş yaptım. Daldan dala zıplarsanız neticeye ulaşamazsınız. Ya örnek, bir gün futbol oynayacağım, bir gün basketbol oynayacağım, bir gün voleybol oynayacağım, olmaz. Futbol oynayacaksanız futbol oynayacaksınız ve sürekli sahada olacaksınız. Eğer tribünde oturuyorsan gol atma ihtimalin yok abi. Çünkü top gelmez tribüne, gelse de gol atsan da sayılmaz zaten. Onun için futbol oynayacaksan sürekli futbol oynayacaksın ve gol atmak için sahada olacaksın.